MAKSEKO yakıt düzenleyici tasarruf cihazıyla yüksek yakıt sarfiyatı bitiyor. Dünyanın en pahalı yakıtını kullanan ülkemizde artık evinizde, iş yerinizde, araçlarınızda, motosikletlerinizde, traktör ve tarım araçlarınızda, jeneratörlerinizde, ticari araçlarınızda kullanabilir, yakıt maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. MAKSEKO sıvı ve gazlı yakıtların kullanıldığı her yerde yakıtın doğru yanmasını sağlayarak yüksek oranda tasarruf sağlar. Makseko'yu benzin, dizel veya LPG ile çalışan tüm araç ve cihazlarda kullanabilirsiniz. Aracınızın performansını gözle görülür şekilde artırıp yakıtta önemli tasarruf sağlayan MAKSEKO, kullanmış olduğunuz yakıtın yanmamış olarak dışarı atılan kısmını yakarak sizi yüksek yakıt maliyetlerinden kurtarır ve doğaya zarar veren zehirli gazların salınımını azaltır. Aracınızda MAKSEKO kullandığınızda yakıtta önemli ölçüde tasarruf edersiniz. Aracınızın performansını artırır ve egzoz emisyon değerini düşürür. MAKSEKO'yla daha az yakıtla daha fazla mesafe kat edebilirsiniz. Makseko'yu aracınızda motor içindeki yakıt hortumuna kelepçe şeklinde monte ederek kullanabilirsiniz. Makseko'nun montajını hiçbir teknik servise ihtiyaç duymadan kendiniz kolayca takabilirsiniz. Makseko'yu evinizde doğalgaz kombi ve tüp gazlarda kullanabilirsiniz. Doğalgaz kombilerde kombiye en yakın yakıt hattına takarak hem ucuza hem kaliteli ısınabilirsiniz. Tüp gazlarda ise tüp hortumunun ocağa yakın yerine takarak tüplerinizi daha uzun süre ve daha verimli kullanmanız mümkün. Peki MAKSEKO nasıl çalışır? MAKSEKO yakıt hattı üzerine uygulandığında güçlü bir manyetik alan yaratarak yakıt içindeki hidrokarbon molekülleri arasındaki bağları zayıflatır. Yakıtın oksijenle daha iyi bir bağ oluşturmasını sağlayarak çok daha verimli ve kaliteli bir yanma sağlar. MAKSEKO tüm dünyada bilinen ISO 9001 kalite belgesine sahiptir. MAKSEKO Avrupa Birliği pazar kriterlerine uygun CE belgesine sahiptir. MAKSEKO bağımsız deney laboratuvarlarında test edilip onaylanmıştır. MAKSEKO yakıt tasarruf cihazını kullandığınızda bu size yakıtta tasarruf, aracınızda performans, dünyada daha temiz bir hava olarak geri döner. MAKSEKO 5 yıl birebir değişim garantilidir. Makseko'yu 10 yıl boyunca güvenle kullanabilirsiniz. MAKSEKO yakıt tasarruf cihazıyla yüksek yakıt maliyeti, aracınızda düşük performans ve çevre kirliliğine son.